Evet hanımlar, gördüğünüz açmaları bugün sizlere yapacağım. Çok lezzetli tel tel ayrılan açmalar. Buyurun hep beraber yapalım. Selamünaleyküm arkadaşlarım. Gülperili Mutfağa hoş geldiniz. Canlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere pastane açması yapacağım. Evde yapabileceğimiz kolay pastane açması, tel tel ayrılan pastane açması yapacağız. İnşallah başlayalım. İlk önce sıvı malzemelerimizi tekne, e, teknemize alalım. Bir buçuk su bardağı suyumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Toz şekerimiz üç yemek kaşığı toz şekerimiz var. Tuzumuz bir yemek kaşığı. Evet. Şimdi karıştıralım. Çırpıcımızla karıştırıyoruz. Ve dört su bardağı unumuz var. Unumuzu koymadan önce ben önümdeki kapları alayım. Şöyle. Mayamızı aktifleşmesi için biraz üzerine hafif su koydum. Açılsın. Unumuzu ekleyeceğiz, dört su bardağı unumuzu. Evet, hepsini koyalım. Bunu biraz yoğuracağız. Ondan sonra mayamızı koyacağız içerisine. Üzerine sürmek için de en sonunda zaten görürsünüz, e, yumurtanın sarısı, bir yumurtanın sarısını ekleyeceğiz. Arkadaşlar ben hamurumu tekneden çıkartıp masamın üzerine aldım. Biraz yoğurdum ve üzerine bu e, aktifleşen hamur mayamızı koyuyoruz. Bunu yoğuracağız böyle yedire yedire. Bu arada hamurumuz fazla sert olmayacak. Undan una fark edebilir. Ununuz mesela ben dört su bardağı un dedim. Sizinkisi beş olabilir. Bu sizin tercihinize kalmış ama e, un ölçünüzü dikkatli ayarlamanız gerekiyor. Sert olmaması lazım hamurumuzun. Bu arada elimize yapışabilir. Yanımıza şöyle bir un alacağız. Evet. Dikkatli bir şekilde hamuru toparlamak amaçlı.
Evet hanımlar. Şöyle yoğuralım elimizin taban kısmıyla. Elimize yapışabilir. Bunları böyle kurtarıp elimize vurabiliriz. Hamurumuzun üstüne yerleştirelim. Şöyle altına toparlayalım. Şöyle tekrar yoğuralım. Toparladı bile hemen hemen. Şöyle bir on beş dakika kadar yoğuralım hanımlar. Bu yoğurma işlemi çok önemli. Açma, e, açmada ne kadar güzel yoğurursak o kadar yumuşak, hafif, katı olmayan bir açmamız olur. Evet, on beş dakika yoğuralım böyle. Evet hanımlar, hamurumu yoğurdum ve beze haline getirdim. Şöyle yağlanmış bir tabağımız var. Yağ döktük içerisine. Bu bezelerimizi şöyle tek tek şöyle koyalım. Evet, bunları e, yaptıktan sonra üzerine biz bez, bir tane bez örtüp bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Dinlendikten sonra görüşürüz hanımlar. Evet hanımlar, hamurumuz mayalandı. Ee, yağımızı da hazırladım. Şöyle yüz yirmi beş gram kadar iyice bir oda sıcaklığında olacak yağımızda. Çünkü arasına sürebilmek için. Evet. Şimdi yağımızdan elimize alıyoruz. Şöyle şu bölgeye sürüyoruz masamıza. Evet. Hamurumuzdan bir parçasını alalım. Şöyle. Üzerine süreceğiz. Açabildiğimiz kadar açacağız.
Evet hanımlar. Şimdi hamurumuzu böyle yapıyoruz. Bu ucunu buradan birleştiriyoruz. Bu ucunu da bu tarafa. Evet. Şimdi şöyle yapalım direkt. Hamurumuzu şöyle yuvarlıyoruz. Böyle yapıp dinlenmeye bırakacağız. Açıyoruz. Açabildiğimiz kadar açıyoruz. Açmalarımızı böyle yapıp yirmi dakika dinlendireceğiz. Açabildiğimiz kadar açalım. Şöyle. Bu dinlenme esnasında hamurlarımızı bekletiyoruz. Evet. Hepsinin üzerine böyle yağ alıp tereyağımızı sürüyoruz. Açabilmemiz için. Bir güzel açma pastane, pastane açması elde edeceğiz. Pastane açması derken evde yapabildiğimiz gibi kendimize göre ev açması adını da koyabiliriz. Pastane açması dememize gerek yok. Evde yapabildiğimiz için, çünkü hanımlar artık her işi kendileri doğal olarak evde yapabilirler. Evet hanımlar, ben böyle yapmaya devam edeceğim. Bitirince görüşürüz. Evet hanımlar, yirmi dakika hamurumuzu beklettik. Güzel. Şöyle alalım. Altına şöyle küçük az bir yağ sürelim, yapışmasın. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle havasını söndürmeden şöyle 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 vuralım. Şöyle bükelim. Şöyle. Şöyle yapacağız. Şu ortasını şurasına koyacağız. Şöyle bir, iki yapıp şöyle çeviriyoruz ve şu şekil alacak. Tepsimize yerleştiriyoruz.
Hanımlar, bir daha göstereyim ben size. Şöyle havasını indirmeden şöyle bükelim. Açmalarımız çok güzel mayalandılar. Evet. Şöyle şurasına şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle elimizle de düzeltebiliriz. O kadar güzel oldu ki hamurumuza bak. Patlıyor. Maşallah. Şöyle ters çeviriyoruz. Evet hanımlar. Ben böyle yapmaya devam edeceğim. Bir daha göstereyim ben size. Şöyle bükelim. Evet. Şöyle getiriyoruz. Şurasını tutuyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ters çeviriyoruz. Burası arka tarafı gelecek. Şöyle tepsiye yerleştiriyoruz. Evet hanımlar. Böyle devam edelim bitirene kadar. Hanımlar, açmalarımızın üzerine yumurta sarımızı sürelim. Yumurtamızı bir karıştıralım. Evet. Şimdi üzerlerine sürelim. Yağlayalım. Böyle yağlama da derler bunlara. Bazı yörelerde. Evet. Patır patır patlamış. Ne kadar güzel şişmiş. Hamurumuz çok güzel geldi. İnşallah güzel sonuçlar elde edeceğiz. Hanımlar, açmalarımızın üzerine çörek otu serpiyoruz. Çörek otu çok yakışıyor açmalara. Güzel tat veriyor hem de. Evet. Böyle üzerlerine açmalı susamlarımızı döktükten sonra çörek otlarımızı bunu yüz seksen derecelik ısıtılmış fırına veriyoruz. Kızardıktan sonra görüşürüz hanımlar. Evet hanımlar, açmalarımız fırından çıktı. İlk sıcaklığı da çıktı. Sizlere doku testi yapmak istiyorum. Evet, şöyle elimizi bastırdığımız zaman yukarı kalkıyor. Bu ne demek oluyor? Açmalarımız çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Hepsi aynı. Puf puf. Doku testimizi yapalım. Maşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tel tel ayrılan açmalarımız gördüğünüz üzere. Adı üstünde açma. Evet hanımlar. Sizlerin de yapması dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere.